Yağmur damlasının küresel şekil alma eğilimi arkadaşlar kohezyon etkisiyle meydana geliyor. Dolayısıyla mesela yağmur damlası şu şekilde yüzey gerilim de kohezyon etkisinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada yüzey gerilim etkili mi? Evet, etkili. Bazı böceklerin göl yüzündeki, evet, su yüzeyindeki yüzey geriliminden kaynaklanıyor arkadaşlar. Pipette bırakın farklı cins olan damlaların farklı şekiller alması, her bir yüzey gerilimi farklı olduğu için farklı şekiller alabilir. Dolayısıyla yüzey geriliminde kim etkilidir arkadaşlar? Yüzey gerilimi kaynağı kohezyondur. Yüzey gerilimi neyden kaynaklanıyor? Kohezyondur. Kohezyonla yüzey gerilimi doğrudan ilişkilidir diyebiliriz. Dolayısıyla başka soruda gelirse arkadaşlar bunu bu şekilde yorumlayın. Cevap Edirne. Evet, bu soruyu çözerek arkadaşlar 3 bilgi verelim arkadaşlar. Kuvvetin 3 tane etkisi vardır. Birinci etkisi nedir arkadaşlar? Hız değişimi. Neymiş? Hız değişimi. Hız değişimi varsa net kuvvet, bu 3 durumda net kuvvetleri sıfıra almıyorsunuz arkadaşlar. İkincisi yön değişikliği. Yön değişikliği. Üçüncüsü ne diyoruz? Şekil değişikliği. Bu üç durumda net kuvvet sıfırdan farklıdır arkadaşlar. Değişikliği diyoruz. O zaman F net kuvvet nedir? Farklı sıfırdır. Dolayısıyla şimdi sabit hızla hareket etmekte olan demiş. Şu bilgiyi şöyle alalım. Evet, şu bilgiyi şuraya alalım arkadaşlar. Buraya bir şekil ekleyeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Otomobil, tren, uçak var diyor. Sabit hızla gitmekte olan 100 km sabit hızla. Sabit hızla arkadaşlar ne diyoruz? Hız değişimi var mı? Yok. O zaman hız değişimi olmadığına göre net kuvvet nedir? Sıfırdır arkadaşlar. F1 nedir? Sıfırdır. Şimdi ikinci olarak bakıyoruz. Tren. Durgun halden 200 km hıza çıkan tren diyor. Yani sıfırdan neye çıkmış? V'ye. O zaman burada hız değişikliği var mı? Var. Net kuvvet o zaman nedir? Farklıdır, sıfırdır. Eşit değil sıfır. O zaman F2 büyüktür sıfır olacaktır arkadaşlar. Şimdi pist boyunca 250 km sabit hızla diyor. Yani V iken V, yani 250 250. 250 km bölü hız saat bölü 250 km bölü saat hızla yoluna devam ediyor. O zaman burada nedir? Değişen bir şey yok. O zaman burada net kuvvetimiz nedir? F net sıfırdır. Yani F3 sıfırdır arkadaşlar. Şimdi karşılaştırın demiş. F2 sıfırdan büyük, o zaman F2 tabii ki büyük olacak. Daha sonra kimdir? F1 ile F3 sıfıra eşit olacağı için F2 büyüktür, F1 eşittir F3 deriz. Cevabı ne çıkar? Denizli.
Bu soru şu bilgiye dayanmaktadır arkadaşlar. Bilgimiz ne? Bilgimiz şu. Esnek ve yumuşak yüzeylerde basıncı büyük olan katı daha fazla batar diyoruz. O zaman burada çamura batmasını engellemesini istiyor. Şimdi çamura batmasını engellemek istiyorsak o zaman basıncı ne yapacağız? P azaltılmalı diyeceğiz. Ne yapacakmışız? Azaltılmalı. P'yi azaltılmanın yolu ne arkadaşlar? P eşittir neydi? F bölü S idi. Ya F'i azaltacağız ya da S'yi arttıracağız. Yani bu ikisini uyguladığımızda sonuca gideriz. Şimdi şekle baktığımızda şu iki tekerlekler havada. Burada ne yapmış? Yüzey alanı arttırılmış. S arttırılmış. O zaman burada geçebilir mi? Evet, geçebilir. Şimdi şuraya bakalım. Burada ise kuvvet azaltılmış arkadaşlar. Ne yapılmış? Kuvvet azaltılmış. Kuvvet azalırsa basınç azalır mı? Azalır. Burada da basınç azalacak. O zaman bu da olur arkadaşlar. Şimdi romorkun birini tek başına götürmek, burada basınç değişmiyor arkadaşlar. Çünkü kuvvet azalmış. Kuvvet azalmış. Evet, bir yüzey için kuvvetin azaldı falan yok. Kuvveti, toplam kuvvet tabii ki azalmış ama burada ne olmuş? Basınç değişmez diyor. Değişmediği için burada tabii ki çamura batma ihtimali artacaktır. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2. Denizli. Şu bilgiyle başlayalım arkadaşlar. Soru: ısı iletim katsayısı yüksek olan madde ısıyı daha iyi iletir. Isı iletim katsayısı küçük olan madde ısıyı daha az iletir. Şimdi burada çeliğin ısı iletim katsayısı en büyük, tabii ki en küçük olan ısı iletim katsayısı hangisinde? Havanın ısı iletim katsayısı da en düşük. Yani bu en büyük arkadaşlar ısı iletim katsayısından sahip. Bu da en küçük ısı iletim katsayısına sahip. Şimdi ne demiş? Elimizin yanmaması için. Tabii yanmaması için çelik saplı bir tencere kullanmak hiç mantıklı değil arkadaşlar. Poliüretandan yapılan, yani ısı iletim katsayısı düşük olan bir madde kullanmak daha doğru olacak. Bir doğrudur arkadaşlar. Isı yalıtımı sağlamak amacıyla hava kötü bir iletkendir arkadaşlar. Hava kötü bir iletken. Dolayısıyla kötü iletken olduğu için, çünkü havanın iletkenlik katsayısı çok küçük. Dolayısıyla sıcaklığı iletimi ne yapar? İletmekte zorlanır. Dolayısıyla çift cam ısı iletimi ve ses yalıtımı açısından kullanılan, ısı yalıtım ve ses yalıtımı açısından kullanılan bir örnektir arkadaşlar. Oturduğumuz yerde hissetmemizin coğrafi açık bir bankın tahta yerine çelikten yapılması. Yani banklarda oturmuşsunuzdur. Çelikten bir bank hiç gördünüz mü arkadaşlar? Mümkün değil arkadaşlar. Çelikten veya metalden, demirden yapılan bank yazın sıcak olur, kışın da aşırı derece soğuk aktarımı yüksek olacaktır. Yani böyle bir banka oturulmaz. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 Ceyhan.
Elektriksel enerji veya mekanik enerji fark etmez arkadaşlar. Enerji eşittir nedir? Güç çarpı zamandır. P çarpı T'dir. Dolayısıyla hangisinin çok enerji harcadığını bulmak için şunu deneyeceğiz arkadaşlar. EK eşittir ne diyeceğiz? 1500 çarpı 0,2. O zaman burası ne çıkar? 300 Joule çıkar arkadaşlar. EL ne çıkar arkadaşlar? Daha doğrusu 300 Joule demeyelim, 300 çıkar. Çünkü birimler farklı, Joule'e uymuyor. EL eşittir ne çıkacaktı arkadaşlar? 80 çarpı 7 560 birimlik enerji çıkar. EM eşittir ne çıkar? Ne çıkar arkadaşlar? Daha bu watt saat olacak arkadaşlar. EM eşittir ne çıkar? 100 çarpı 6'dan eşittir 600 watt saatlik bir enerji çıkar. Şimdi en büyük enerji kimde? Tabii ki M'de. M büyüktür kimdir? L'dir. O da büyüktür kimdir? K'dır deriz. EM büyüktür, EL büyüktür, EK. O zaman M, L, K Bursa çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dalga sorusu. Dalga sorusunda hemen şu bilgiyi yazalım arkadaşlar. Bilgimiz ne? Dalgalarda sürat ortama bağlıdır. Şimdi bakalım. Her iki durumda ip gerilimi değiştirmeden ip aynı mı? Aynı. Aynı ip olduğuna göre ortam aynıdır arkadaşlar. Aynı ip ne demektir? Aynı ortam demektir. Aynı ortamsa o zaman V1 eşittir V2 olacaktır. Direkt V1'in V2 eşit olmadığı seçenekleri eleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda elimizde iki tane seçenek kalıyor. Şimdi frekansa bakalım. Şimdi eşit mesafede mi? Kareler bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6x. Burası ne? 1, 2, 3, 4, 5. Yanlış saydık herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x burası da. 6x 6x mi? Burada dalga sayısı fazla. Demek ki burada frekans artmış demektir. Yani F2 büyüktür F1'dir. Yani dalga boyu küçülmüştür. V eşittir lambda çarpı F değil miydi? Ay, evet öyleydi. O zaman lambda küçüldüğüne göre lambda 2 küçüktür lambda 1 mi? Evet. O zaman V1 eşittir V2 olduğuna göre lambda 2 çarpı F2 eşittir nedir? Lambda 1 çarpı F1'dir. Lambda 2 küçüktür lambda 1 mi? O zaman ne çıkar? F2 de F1'den büyük çıkar bu bağıntıya göre. F2 F1'den ne çıkar? Büyük çıkar. Cevabımız ne çıkar? Adana. Buraya bir bilgiyle başlayalım arkadaşlar. Bilgimiz ne? Bilgimiz şu. Evet, bilgimiz şu arkadaşlar. Çukur aynada ve ince kenarlı mercekte nedir? Görüntü, merkezdeki görüntü merkezde oluşur ve cisimle eşit boyda oluşur diyoruz. Şimdi böyle olduğuna göre şimdi bizim cismi koymamız gereken yere bakalım. Bir de sorudaki başka diğer bilgilere bakalım. İkinci konudan mercek ne diyor? Özdeş diyor. Yani ilk odak uzakları bu mercekle aynı olacak.
Kağıt üzerinde diyor aynı noktalarda eşit büyüklükte görüntü oluşmasını istiyor. O zaman bizim cisim ile yani şu artık şu oluşturduğumuz görüntü nedir? Yeni mercek için cisimdir arkadaşlar. Yeni merceğin yerini de çizelim. Mercek L noktasına yerleştirmemiz lazım. Şuradan 2F uzaklıkta olması lazım. O zaman yeni merceğimizi şöyle çizecek olursak. Evet, yeni merceğimiz nerede olacak? Burada olacak. Görüntüsü tabi merkezdeki görüntü nerede oluşuyordu? Merkezde oluşuyordu. O zaman görüntüsü nerede oluşacaktır? Tabii ki N noktasında olacak. Yani şuradaki ağacın görüntüsü gene nasıl olacak? Şurada ters olarak oluşacak deriz. O zaman cevabımız ne çıkar? Burası L, burası N, Denizli çıkar.